Hepinize merhabalar. Ben Doktor Gamze Karabağlı, Emineller Veteriner Muayenehanesi kurucu hekimiyim. Yeni hizmete açılan kliniğimizin hizmetleri hakkında sizlere kısaca bilgi vermem gerekirse eğer. Biz Avrupa yakasında Avcılar ilçesinde bulunan bir kliniğiz ve de küçük hayvan pratiğinde cerrahi uygulamalar, fizik tedavi uygulamaları üzerine hizmet vereceğiz. Hastalarınızın eğer ortopedik ya da nörolojik problemleri varsa ve bunlar için ön bir muayene gerekiyorsa, uygulanacak tedavilerin ya da gerekliyse operasyonların yapılacağı bir merkez niteliği taşımaktadır muayenehanemiz. Bunun dışında eğer ek tedavi olarak fizik tedavi uygulamaları da geçirmesi gerekiyorsa bu hastaların doğru yerdesiniz. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Hastalarımızla çekeceğimiz videoları sizlerle paylaşıyor olacağız. Bizleri takip edin.